Clash of Clans taktiklerinden herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mete. Evet arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir video çekeceğim. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi köy binası altıda ganimet kasıyoruz ve duvar basıyoruz gibi ayrı iki seri yapmıştık. Ve bunları birleştirip köy binası altıda sona doğru olarak yapmayı düşünüyorum. Ben en son köy binası altıda biliyorsunuz arkadaşlar şu havana kadar çevresini bitirmiştik. Duvarları ben e, oyunda biraz oynayıp arkadaşlar şuradaki duvarları da yaptım. Ve arkadaşlar e, yine bir saldırı hazırladım. Ve bu artık köy binası altta sona doğru arkadaşlar e, bir şey yani yükselt, yükselteceğiz, yani yükselteceğiz arkadaşlar hem savaşlarla birlikte. İlk önce arkadaşlar hemen klan savaşımız bitti. Bunun da videosunu biraz sonra çekip yarın büyük ihtimal atacağım. Yani e, çarşamba günü yirmi üç elli oluyor. Arkadaşlar hemen buradaki e, klan kalesindeki hemen ganimet alalım. Evet, gördüğünüz gibi iksirimiz doldu. Ve hemen buradan arkadaşlar hemen şuradaki ordu kampına yükseltmeye başladım. üç gün diyor, yedi yüz elli bin iksir istiyor ve bunu bastık. Ve arkadaşlar hemen beş yüz altmış bin altına da e, şuradan arkadaşlar iksir toplayıcı yedinci seviye çıkarıyoruz. on iki saattir hemen bunu da basıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bir saldırı yapmıştım hemen. Onun hemen özetini izleyelim. yüz doksan dört bin dört yüz kırk dokuz altın, iki yüz yirmi iki bin altı yüz on üç arkadaşlar altın almıştım. İksir almıştım, özür dilerim. Bunu hemen izletmek istiyorum. yüzde kırk dokuza kalıp on sekiz kupa kaybetmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köy ölü bir köydü. Ve hemen barbar okçu goblin kullandım ben. Bu savaşta barbarları hemen önden, arkadan okçu ve goblinleri bıraktım. Yani hedefim burada barbarları önüne bırakmamın nedeni arkadaşlar ise şu. E, büyücü kuleleri, okçu kuleleri, topların ve havanların barbarları ilk önce indirip okçu arkada hemen bunları temizlemesi arkadaşlar. Goblin'i de hemen hızlı olduğu için hemen orada bırakıyorum ve kolay bir şekilde arkadaşlar hemen burayı alıyorum, hemen hızlandırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yüzde elli de yapmak isteyen arkadaşlar hemen askerleri bıraktım ama maalesef yüzde elli alamadım. Şunları biraz sonra alacağız. Hızlandıralım burada bilerek. Şunlar çok uzun sürüyor. Ve burayı da aldıktan sonra okçularım ölecek. Ve yüzde kırk dokuza maalesef kalıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bu böyleydi. Ee, ve hemen ben askerlerimi hazırladım. Onları göstermek istiyorum. yirmi tane e, barbar, on dokuz okçu, on beş dev, üç duvar kırıcı, on beş de goblin hazırladım arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Araştırma e, labo, yani laboratuvar arkadaşlar bitti. Yani her şey bitti. Sadece bir tek buradaki yıldırım yüz kaldı. dört gün, üç gün istiyor. bir milyon X istiyor. bir milyon temin oldu ama ben ordu kampını basmak istiyorum. Çünkü üçü de boştu. İnşaat hemen. Ben arkadaşlar bir saldırı hemen yapalım. Umarım e, güzel bir köy e, hemen gelir karşımıza. Böyle ganimeti bol olan bir köy. Ve e, evet, maalesef ileri derken arkadaşlar barbarları yanlış orada yana bastım ve barbarlar bırakıldı ve kupa kaybettik maalesef. Maalesef kötü bir şey oldu bu için. Arada böyle başıma şeyler geliyor arkadaşlar. Ve bu arada e, klan kaleminde de beş tane okçu var. üçüncü seviye. beş tane en son. Ve iki tane de şifa büyüsü var arkadaşlar. Hazırda üç seviye. Biraz daha arayalım. Bulamazsam eğer mecburen saldıracağım. Böyle aslında ganimeti bol olan bir köy bulmak istiyorum. Normalde aslında e, ararım en sona kadar ama şimdi videoda olduğum için arkadaşlar sizlere çok sıkmak istemiyorum. Evet, bir tane bir gidelim. Hızla gidelim. Evet, yüz yirmi üç bin diyor. Alabilir miyiz? Alamayacağız gibi ya. Tamam arkadaşlar, buna saldırmaya karar verdim. Köy, evet, alabileceğimiz bir köy. Klan kalesi boştur diye tahmin ediyorum. Yani tamam, evet, kontrol ettik, boş. Şu an devlere bırakalım. Bir tane şifa büyüsü kullanıyorum. Bar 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 ve okçular da çıktı buradan. Tek elimle oynuyorum çünkü kamerayı tutmak zorundayım. Maalesef e, bir hani video kaydedici şeyim yok. Neden ise indirmiştim ama arkadaşlar şey e, hani bunun o alım şeyi yani arkadaşlar düşükmüş, o yüzden kaydedemiyor. Ben de e, ma, e, yani video çekmek istiyorum açıkçası ve telefondan elimle tutarak artık çekiyorum.
Evet, kupa kaybetmeyeceğiz arkadaşlar ve fulleriz gibi. Şurada bir tane top kaldı. Ama onu da alırız diye düşünüyorum ben. Ganimet de aldık. otuz üç kupa gelecek. Bu bizim için çok iyi. Evet. Güzel bir şekilde buraya almayı başardık arkadaşlar. Zaten düşüktü bir köy. Büyücü kulesi bir tane vardı. Dışarıdaydı. Havanları düşüktü. Bizim için çok sorun olmadı. Goblinler de oradaki X'i toplayacaktı. Evet. İşte klan kalesi kaldı. Onu da almayı başardık arkadaşlar. Ve otuz üç kupa geldi tam tamına. bin iki yüz elli kupaya ulaşmak istiyorum çünkü ben daha dört yüz elli taş şeyini daha alamadım arkadaşlar, görevini. Evet arkadaşlar, e, altın aslında duvar basmak istedim ama basmayacağım çünkü yedi yüz yirmi bin e, altına arkadaşlar büyücü kulesini basacağım. O yüzden onu biriktiriyorum. Ee, ilk şeyi de biriktirip yine yedi yüz elli bine ordu kampını basacağım. Büyük ihtimal arkadaşlar bir daha ne zaman bu köy binası altıda sonunda çekelim. Şunun bit bitmesinden sonra büyük ihtimal çekelim. İçinden çünkü inşaatçım olacak. İlk sille e, belki bir farkını basarım. Yani bakacağım arkadaşlar ama dediğim gibi biraz sonra bunu yüklemeye başlayacağım. Ve e, bir yükleme arkadaşlar üç saat sürüyor. dokuz dakika on iki dakika resmen üç saat sürüyor. Yani arkadaşlar e, üç saat sonra yani yine yüklemeye başlayacağım. Klan savaşını çekeceğim. Onu yüklemeye başlayacağım. Şu an arkadaşlar gece şu an saat üç on iki geçiyor yaklaşık. Sabah sekiz gibi arkadaşlar klan savaşları e, kanalımda olacak. Bu iki videoyu da beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Diberk videosun, yani kuzenimin e, Berkcan'la e, bir kanal oluşturduk. Ortak kanal. Adı da Kanal Kardeşi. Buna da abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Hem benim bu Clash of Clans taktiklerine hem de o kanala, Kanal Kardeşine abone olmanızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, ben Mete. Bu videoyu e, beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada özledim, karıştırdım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.